Edirne'de bir AVM'de kahve satışı yapılan stand işletmecisinin kahve kupalarını tükürerek ıslattıktan sonra bezle sildiği iddia edilmiş. Görüntüler Türkiye gündeminde üst sıralara oturmuştu. Büyük tepki çeken görüntünün ardından o işletme belediye tarafından mühürlendi. AVM yönetimi de sözleşmesini iptal etti. Gözaltına alındıktan sonra serbest bırakılan işletmeci ise her şeyin bir yanlış anlama olduğunu söyleyerek kendisini bakın nasıl savundu.
Kahve kupalarına tükürüp temizlerken kaydedilmişti. Kendini savundu, tükürmedim, üflüyordum dedi. O kupaların sadece teşhir amacıyla dizildiğini anlattı.
Biz bu kahveyle, bardakla kesinlikle ve kesinlikle kahve satmıyoruz.
Edirne'de bir alışveriş merkezinde kaydedilen bu görüntüler tepki çekmişti. Bir kahve standının işletmecisi kupalara tükürüyor, sonra da elindeki bezle siliyordu. Belediye standı mühürledi, gözaltına alınan işletmeci daha sonra serbest bırakıldı. AVM yönetimi de harekete geçti. Hacı Zorlu adlı işletmecinin sözleşmesi feshedilip standı kapatıldı. Zorlu malzemelerini toplarken her şeyin bir yanlış anlama olduğunu öne sürdü.
Her hafta bunların temizliğini yapıyoruz. Temizliğini yaparken bunları kolonyalı mendille şöyle siliyorum. O anda baktım içinde toz çıkmadı. Çıkmadı. Ben ona bir üfledim. Üfledim, o da yüzüme kaçtı. Yüzüme kaçtıktan sonra da böyle yaptım.
İşletmeci asıl işinin kahve çekirdeği satmak olduğunu söyledi. Kupayla servisim yok dedi.
Bununla ben kahve satmam için benim burada masam var mı masa? Yok. Sandalyem var mı? Yok. Ben bu bardağa kahveyi doldurdum. Müşteriye sundum. Bu bardağı ne yapacak müşteri? Alıp götürecek. Bir bardak kahveden daha pahalı. Bilmeyen müşterilerimiz var. Onlara da şöyle tadımlık ve bizim bütün bayilerimizde uygulamamız budur.